Selamlar, merhabalar. Azide Hobi'ye hoş geldiniz. Kızlar koşun koşun, müthiş bir fikirle geldim. Azide bacınız yetişti, yetiş Azide. <laughs> Bu benim çok severek kullandığım bir pantolonumdu. Hem de viskon. Bunu Umre'ye gitmeden önce almıştım. Ama her Türk kadınının yaşadığı facia gibi çamaşır suyu ya da saç boyasıydı. Yani bir yıl önceydi bu olay ama unuttum neden <laughs> olmuştu o leke. Sonra geçen gün aklıma geldi, biliyorsunuz ben boya badana çok seviyorum, böyle resim yapayım bir şeyler yapayım falan derken. Sonra dedim ki ben bunu boyayarak kamufle edebilirim. Nereden fikir geldi? Geçen gün balkonu boyuyorum. Balkonu boyarken üstümü boya yaptım. Makinede yıkandığı halde çıkmadı boya. Dedim ki ben <laughs> bu boyayla pantolona bir şey yaparım dedim ve yaptım. Sonucu nasıl? Gerçekten çok iyi fikir oldu mu olmadı mı? Allah aşkına bak. Bak beğendiniz, <laughs> yorum yapın. Sadece yaptıktan sonra şöyle bir tereddütüm oldu. Biraz daha paçaya kadar inse miydim? İşte duvarda görüyorsunuz yani yaptığımız Betül'le beraber boyalar, çerçeveler, resimler. İşte bir boyayla oynamanın faydaları, böyle fikirler gelebiliyor. Siz ne diyorsunuz? Biraz daha aşağıya paçaya kadar tam indireyim mi yoksa böyle tadında kalsın mı? Yani emin olamadım aslında. Neyse. Ama her türlü bir şekilde pantolonu kurtardım.